Renkli Hayat Bahçeme hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü örneğimiz şiş iple yaptığımız tığ oyası, boncuklu tığ oyası. İki sıradan oluşuyor. İlk olarak şişimizin üzerine bu ipli kısmı doldurarak geçeceğiz. Daha sonra üst kısmına sık iğne ve boncuklarla doldurarak oyamızı tamamlayacağız. Şöyle ipe dizili sıralı boncuklarımız var. İstediğiniz boyda kullanabilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış. Biraz böyle irice kullanırsanız oyanız da daha şık durur. Kendini gösterir. Ben e, bugün sekiz numara şiş kullanıyorum. Tığımda on yedi numara. Bakın böyle. Soran arkadaşlarımıza kolaylık olsun. Evet, ipimizi ilk olarak oya ipimizi diziyoruz. Şu an için ne kadar boncuk gideceğini bilemiyorum. İlk sırada boncuk kullanmıyoruz. Sadece ipimizle hemen böyle kenarı yapılmış yazmamızın kenarından ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. Kolay ve şık bir oya. Evet, ipimizi birkaç defa sık iğne yaptıktan sonra bakın sabitledim. Hemen şişimi alıyorum. Tığımla ilmeğimi uzatarak şişime geçiriyorum. Şişe geçirdiğim ilmeği orada bırakıyorum. Bakın bir tane yaptık hemen. Bu yaptığımız ilmeğimizin hemen dibinden, bakın şöyle yakınlaştırayım size. Hemen dibinden hiç ileriye gitmeden oradan yine ipimizden ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeğimize bir, iki tane zincir çekiyoruz ve hemen biraz boşluk bırakarak az ileriye ipimizi sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrar bir, iki zincir çekiyoruz. İpimizi uzatıp şişimize geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk sıramız bitecek. Tekrar dibinden hemen hiç zincir çekmeden bu şekilde hemen şu battığımız ve zincir çektiğimiz ipimizin Boşluğuna, kenar yazmamızın kenar boşluğuna bir sık iğne yapıyoruz. Ben biraz zorlanıyorum. Siz şişten çıkmamasına özen gösterin oyanızı. Şu anda kamerada olduğu için normalde çok rahat yapılabilecek bir oya. Bakın hemen dip kısmından sık iğne ile e, ipimi çıkardım. Hemen bir yaptığımızla birlikte bir, iki zincir çekiyoruz. Birazcık şöyle bir zincir kadar, iki zincir kadar boşluk bırakıp tekrar bir sık iğne yapıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar şişimizi geçiriyoruz. Hemen dibinden yine bir sık iğne, üzerine bir zincir. Az ileri gidiyoruz. Tekrar oraya sık iğne ile batıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz ve ipimiz şişti. Tekrar dibinden aynı ipimizi alarak oraya sabitliyoruz. Bakın şişimize geçirdikten sonra aynı yere batarak sık iğne yaparak ip, ipimizi oraya sabitliyoruz. Sabitlediğimiz bu yaptığımız sık iğne ile birlikte iki tane zincir oluyor. Yani üzerine bir tane zincir çekmiş oluyoruz. Onu da sayarsak iki olacak. Biraz uzağa gidiyoruz. Hemen bir sık iğne, bir, iki zincir ve ip şişti. Bu şekilde aynı şekilde devam ettirerek arkadaşlar oyamıza devam ediyoruz. bir, iki ve ipimizi şişe takıyoruz. Tekrar dibinden sık iğne alıyoruz. Bir tane üzerine zincir, biraz ileri giderek batıyoruz. İki zincir kadar bir boşluk bırakıyoruz burada. Ben e, yazmamın kenarını tığla yaptığım için bu tülbentimin kenarını şöyle bir e, aradaki zincir boşluğunu bırakarak diğerine batıyorum. Evet, buraya yaptığımız sık iğneden sonra bir, iki zincir, biraz, evet, şişimizi takıyoruz, ipimizi. Tekrar dibine sık iğne, Bir tane gevşekçe zincir ve ileri. Burada bir, iki zincir. Biraz artık şişimizin üstü dolduktan sonra tabii biraz ipler sıkıcı oluyor ve şişimizden çıkması biraz zorlaşıyor. Daha kolay yapıyoruz. Hemen dip kısmına sık iğne, bir tane gevşekçe zincir ve ileriye doğru batarak sık iğneye üstüne bir gevşekçe zincir. Bir, bir zincir daha, iki tane. Çünkü şişimize geçireceğiz ipimizi. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde ilerleyerek gidiyoruz. Ben bir iki tane daha göstereceğim. Sonra üst kısmına boncuk yapmaya başlayacağım. Evet. Şöyle daha yavaş yapayım. Görebileceğiniz şekilde ipimizi çıkardığımız yere dip kısmına batıyoruz ve bir, iki zincir çekiyoruz. Hemen biraz ileriye giderek oraya bir sık iğne yapıyoruz. Evet. Daha sonra bir, iki zincir çekiyoruz. İpimizi uzatıyoruz ve şişe takıyoruz. Ben biraz örneğimi ileri, ilerleteceğim arkadaşlar. Biraz daha fazla yapayım. Sonra üst kısmını, bu boncuklu kısmının yapılışını göstereceğim sizlere. Arkadaşlar ben size göstereceğim kadar yaptım. Şöyle yakından göstereyim size. Şişimizi geçirerek. Evet, şimdi buradan ipimizi hemen oradan sabitleyerek keseceğim. Daha sonra boncuklu kısmı yapmak üzere üzerinin üstündeki sıraya geçeceğim. İpimi birkaç kere böyle yazmamızın kenarına sık iğne yapıyorum. Birkaç da sıra çekiyorum. Şey zincir çekiyorum. Evet, ipimizi kesiyoruz. Şimdi üst sırayı yapacağız arkadaşlar, boncuklu. Şişimizden bakın bu şekilde ipimizin hepsini çıkarıyoruz. Evet, ipimiz bu şekilde yaptığımız, şişimizin üzerine yaptığımız sıramız. Hemen boncuklu sıramıza geçiyoruz. Evet, ipe dizmiştik boncuklarımızdan bir miktar alıyoruz.
İkinci sıramıza başlıyoruz. Bu şekilde tabi hemen ilk ip boşluğumuza düz olarak önden tığımızı geçirerek hemen bir oraya ipimizi sabitliyoruz. Tabi ben şimdi sabitlerken burada sık iğne ile şöyle bir e, sık iğne yaparak sabitliyorum arkadaşlar. Ama siz düğüm atmayı unutmayın. Ben şu anda size göstermek gösterirken zaman kaybetmemek için sadece şöyle bir sık iğne yapıyorum. Ama daha sonra tabi düğüm atıp örneğimizin arkasına ipimizi sabitleyip yakacağız. Yaktığımız zaman da ipimiz kaçmayacak. Yapan arkadaşlar, oya yapan arkadaşlarımız bilir. Bu ipleri kullanan arkadaşlarımız. Hemen iki tane sık iğne yaptım. İlk dolgumuzun ip çektiğimiz şişimizden çıkardığımız ilmeğimizin içine bir tane boncuk alıyoruz. Evet. Boncuğu şöyle kapatıyorum ipimle, tığımla. Daha sonra hemen aynı yere batarak bir, iki tane sık iğne yapıyorum. İlk dolgumuzun içi. Bu ipimiz tabi burada sizi şaşırtmasın. O sadece tek bir ip. Hemen yandaki boşluğumuza, ip boşluğumuza bakın. Şişten çıkardığımız ilmeğimizin içine batarak bir sık iğnesi yapıyorum. Tekrar bir sık iğne, boncuğumuzu getiriyorum. Evet, boncuğu sabitliyoruz buraya ipimizi. Daha sonra aynı yaptığımız yere iki sık iğne daha yapıyoruz. Yandaki ilmeğimize geçiyoruz. Evet, düz bir şekilde ilmeklerimizin içine sık iğne yapıyoruz. İki tane sık iğne yapıyoruz. Bir boncuk alıp tekrar iki tane sık iğne yapıyoruz. İkinciyi yaptım. Hemen bir tane boncuk. Boncuğu şu şekilde. Bakın buradan tığıma ipimi alıyorum ve boncuğumuzu oraya sabitliyorum. Hemen ilmeğimizin içine girerek bir sık iğne, ikinci sık iğne. Yandaki ilmeğimize geçiyoruz.
bir, iki sık iğne, bir boncuk, boncuğumuzu kapatıyoruz. bir, iki sık iğne. Yan ilmeğe geçiyoruz. Tabi ilmeklerimizi alırken bu ilmeklerimiz dönmüş olabiliyor arkadaşlar ipler. Ön yüzden almaya özen gösteriyoruz. Bakın bu şekilde dönebiliyor. Hemen ben çeviriyorum. Ön yüzden alıyorum. Çünkü iplerimizin düz durması açısından, güzel gözükmesi açısından bu önemli. Hemen içine iki tane sık iğne, bir boncuk, tekrar iki sık iğne. Bu şekilde ilmeklerimizin, yazmamızın kenarı boyunca dolduracağız. Evet, iki sık iğne, bir boncuk, tekrar iki sık iğne. Yandakine geçiyoruz tekrar. bir, iki, bir boncuk, bir, iki. Dediğim gibi boncukları farklı boyutlarda kullanabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış tamamen. Bir boncuğumuzu aldık. Tekrar iki sık iğne. Tekrar bir, iki. Beğenen arkadaşlarımız beğeni atabilirler videoma. Videonun altındaki zile dokunursunuz. Oraya bastığınız takdirde size yeni videolarımın bildirimleri gelecektir arkadaşlar. Abone olabilirsiniz yeni videolarımdan haberdar olmak için. bir, iki. Renkli Hayat Bahçesi kanalım. Bütün arkadaşlarımızı Renkli Hayat Bahçeme davet ediyorum. Yeni izleyen arkadaşlarımızı, abone olan arkadaşlarımızı da, arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadıkları için, yorumlarıyla, beğenileriyle hepinizi seviyorum arkadaşlar ve paylaşımlarıma devam ediyorum. İstekleriniz var. İsteklerinizi yerine getireceğim arkadaşlarım sırayla. Şimdi yapmam gereken, göstermem gereken size bazı örneklerim var. Onları tamamladıktan sonra sizin isteklerinize de tabii ki yer vereceğim. Evet, bu şekilde iki sık iğne, bir boncuk, Örneğimizi tamamlamama az kaldı. Evet, biraz hızlanayım arkadaşlar sizle göstermek için. Tamamen bitirip örneğimi göstermek istiyorum. Son boncuğumuzu da yaptık, kapattık. Evet, ipimizin yukarıda kalmaması için şu kısma bir zincir çekerek bu hemen yazmamızın, oyamızın dibine, yazmamızın ucuna hemen bir sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ben çekiyorum. Çünkü şöyle bir ipimizin boyu kadar olması açısından hemen bir iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Tabi iplerimi daha sonra ters taraftan, arka taraftan sabitleyerek dediğim gibi yakacağım. Evet arkadaşlar, oyamızı şöyle bir düzeltiyoruz. Bakın şöyle bir uç kısma doğru dolgularımızı çekiyoruz. Daha güzel durması açısından. Evet, bu şekilde oyamızı bitirdik. Güzel bir oya. İnşallah beğenir ve sizler de yaparsınız arkadaşlarım. Dediğim gibi şişi istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Evet, bugünlük örneğimiz de buydu arkadaşlarım. Renkli Hayat Bahçeme hepinizi davet ediyorum. Beğenirseniz beğeni atmayı unutmayın lütfen. Başka güzel örneklerde buluşmak üzere. Hepiniz sevgiyle kalın. Hoşça kalın.